Evet. Şuraya bir klasör açıyorum arkadaşlar. Basit bir site yapıp atmayı da göstermişim. Basit bir e, klasörü yapıyorum buraya. İşte deneme diyeyim ismine. Geldim. Bunu da açtım içini. E, buradan bir şey açalım. E, Visual Studio Code'u da açtım. Tabi burada muhtemelen şey var ama şurada bir şablon var mı? Var. Evet, güzel. Evet, böyle bir şablon sitemiz var. Gördünüz arkadaşlar. Bu. Ee, buraya da diyelim ki web sitem diye bir e, şey atalım. Başlık atalım. Yazı yazmayacağım ama elimiz alışsın diye bunu da göstermek lazım artık. Çünkü bir eksiklik var burada. Meta e, Charset U T F sekiz bu yazılar için şartmış. Bunu koymamız lazım. Bunu böyle. Bunu da koyduk. Sadece şuraya stille yapmıyorum. Bir daha stille uğraşmayayım diye yapmıyorum ama ileride yaparız. Ee, buraya geldim. Bunu farklı kaydedeceğim birazdan. Hatta şimdi kaydedeyim bakın. File, Save As, masa üstündeki o deneme klasörü yapmıştım. Hemen içine gelip bunu ana sayfam ne olması gerekiyordu? index nokta H T M L olması gerekiyordu. Geldim. index nokta H T M L olarak kaydettim bu sayfayı. Tabii bir resim kullanacağım. Genelde böyle olur arkadaşlar. Buraya hemen resim kullanacağım için bir resim klasörü açıyorum. Ve bu klasörümün içine gelip internetten yapım aşamasında diye e, bir görsel buluyorum. Buradan hangisini isterseniz, işte yenilenme zamanı, çok zamanı sizler bilirsiniz. Web sitem şu an yapım aşamasında, bu güzele benziyor. Bunu, buna niyetlendim. Bakın şöyle isterseniz çalışan bir işçi şeyi olabilir. Veya şurada bakın e, böyle esprisiyle beraber şunun gibi e, bir boya gibi olabilir. Şöyle olabilir. Şöyle çalışılıyor görülebilir. Bunlardan bir tanesini seçeceğiz arkadaşlar. Şu boya daha çok hoşuma gitti. Şu da güzeldi ama.
Hocam ben kendi webmail adresime ulaşamıyorum.
Bakalım Yusuf ona inşallah haber vereyim ben sana. Tamam mı erişemiyorsan?
Tamamdır hocam.
Evet, bakın burada şunu da seçebiliriz, bunu da seçebiliriz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Web sitesi için yine bunu tercih etmekte hayır var gibi. Bunu geliyorum. Resmi farklı kaydediyorum. O deneme klasörümün içine atacağım. Geldim. Deneme klasörümün içine açtım. Resim klasörüm de vardı. Buna da arka plan diyorum. P N G'ymiş. Unutmayalım. Lazım olacak. Evet. Bu aldım. Açtım. İndeks sayfam burasıydı. Bakın şu anda burası. Bunun arka planına bu resmi koyuyorum. Şimdilik stil yapmıyorum. Stil öğrettim ama şimdilik buradan geçelim. Resim klasörü içinde slash arka plan P N G. Evet, bu şekilde.
Koyduk. Gösterelim. Hemen bunu kapattım zaten. Yaptık bakın, indeks sayfamızı yaptık. İndeks sayfamız şöyle. Bu. Sığmadığı için maalesef birkaç tane şey yapmış. Birkaç tane büyütmüş. Birkaç tane tekrar etmiş pardon. Tek de koyabilirdik ama o da stil olması gereken bir şey. Daha sonra diyelim. Bunu kapattık vakit almayalım diye. Evet, böyle bir sayfa hazırladık. Tamam, bu bizim. Şimdi bunu web siteme atmak istiyorum diyelim. Geldim, açıyorum FileZilla'yı. Açtım. Hemen buraya giriyorum bilgilerimi. F T P nokta şahinkaya bilişim bilişim nokta com. F T P'm bu. Ee, kullanıcı adım M R T D N C et M R T D N C nokta sahinkaya bilisim nokta com. Şifremi hemen buraya giriyorum. Evet, portumuz da yirmi bir. Bunu ezberledik. Evet, açıldı benim klasör. Önceden bu vardı. Şu Adore oyuncak vardı. Şimdi bakın indeks sayfamız değişecek. Geliyorum, buluyorum benim, e, bu telafiydi, bu değil. Denemeyi buluyorum şuradan. D diye yazayım. Deneme. Deneme bakalım bir. Heh, şurada bakın. Evet, artık bunu yapmak istiyorum. Dolayısıyla bunu siliyorum buradan. Bakın seçiyorum, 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 seçiyorum. Artık sildim. Bakın bunları sildim. Silince yine web sitem boşaldı. Bakıyorum M R T D N C. Zaten artık bir kere bağlandığım için geldi. Evet, gördüğünüz gibi içini boşalttığım için artık yok. Yeni bir siteyi yüklüyorum buraya. Geliyorum deneme içindeki indeks ve tabii resmi de atmam lazım ki resmi koyabilsin. Attım bakın buraya. Artık web sitem ne oldu? Yapım aşamasında diye. Bakın geldim. Evet. Web sitemiz yapım aşamasındadır diye böyle bir sayfa oluşturmuş. Yani bu sitemize yüklemiş olduk. Sizlerden de ricam, e, gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapım aşaması da diye bir resim bulup onu arka plan resmi olarak yaparak buraya e, web sitelerinizi, herkes web sitesine böyle yapım aşamasındadır diye bir resim yüklerse e, güzel olur. Böylece biz de ilgilenmiş olduğumuzu görmüş oluruz.